Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta bağ bahçe işleri yapacağız biraz. Ee, öncelikle sandıklarımızdan tohumlarımı alacağım. Daha sonra çapamı alacağım. Biraz bahçeyi düzenlemek istiyorum. Ee, inekleri yine çoğaltacağım. Biliyorsunuz bir önceki videoda ineklerin hepsini katletmiştim. Şimdi de o inekleri geri çoğaltmam gerekiyor. Büyülü sandığa gerek yok gerçi. Şuradan bir taş kazma da alsam benim işimi görür. Tohumu yeterince aldım zaten. Şu bahçeyi düzenlemek istiyorum artık. Çünkü bayağı bir yerleşim sağladık. Her yeri düzenledik. Bahçemiz biraz eski kaldı. Hemen şuradan başlayacağım bahçemi düzenlemeye. Daha doğrusu nasıl bir bahçe yapacağım buna bir karar versek önce. Şurayı komple kapatabilirim. Havuzum aslında şurada, bahçem burada olsa çok daha güzel olacak ama bu ayarlamam biraz beni uğraştırır. O yüzden bahçe burada kalmaya devam edecek en azından şimdilik. Çapayı seçelim. Buraya bahçemizi ayarlıyoruz. Hızlı bir şekilde tohumları koyuyorum çünkü geri kuruyor yer. Yer kuruyunca tohum ekilmiyor. Tekrardan kazmam gerekiyor. Kaz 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 kaz. Burayı da kazalım. Kazma gitti. Oha. Pardon, çapa gitti. Çapanın canı çok azdı da ben bu kadar dayanıksız olacağını açıkçası tahmin etmiyordum. Hızlı bir şekilde bir çapa yapalım kendimize. Burada bir şey yok. Çapa yapacak malzeme. Ha, çapa varmış, tamam. Şimdi çapa yapmakla uğraşmadık, güzel. Tohumlarımızı ektik buraya. Parsellerini en azından ayarlamak istiyorum ben. Mesela burada kaç parsel var? üç, dört. Burada da dört parsel olsun. Öyle ayarlayalım. Burayı geri bozacağım. Ben burayı kazmam lazım. İneklerin yanında creeper var. Atlayıp gelir de burayı bozar diye aklım çıkıyor bir yandan da. Kaç parsel oldu? Oraya zaten ileriye parsel çıkamam. Çitler var. dört parsel dört parsel yapacağım mecburen. Düzenli durması için. Burası bir, iki, üç, dört. Şu parselleri de alırsam benim işim tamamdır.
Şuraya bir toprağı seçelim. Toprakları geri koyalım. Bir kare boşluk bırakıp suyun içinde durmak da gerçekten biraz sinir bozucu. Hemen şuradaki parselleri de alacağım. Zaten burayı fazla yapmışım. <coughs> Şimdi şu arayı kapatıp en başı iptal etmem lazım geri. Burası tamam. bir, iki, üç, dört parsel. Şunlar, şu parsel fazla. Yalnız su geçireceğim için buraları da alabilirim. Şu arayı da alacağım. Mecburen. Toprağımızı alalım. Lazım olur. Hemen çapamızı seçiyoruz. Ekme işlemlerine devam ediyoruz. Burası bu şekilde gayet güzel oldu. Hemen ortayı da ayarlayacağım. dört parsel dört parsel olacak çünkü hepsi. Burada iki parsel var. dört parsel geriye çıkacağım. üç, dört, şuradan yine iki parsel alacağım. Su beni sürüklüyor resmen. <laughs> Su kendi götürüyor parselleri. Burası da tamam. Evet, orada da en başta fazlalık olacak. Yine az önce olduğu gibi. Tekrar gelmeyelim buraya. Hazır üzerindeyken tohumları ekelim. Burayı da bu şekilde hallettik. Şuradan kazmaya devam ediyorum. Bunları suyla dolduracağız tabii. Şimdi orantılı olsun. dört parsel, dört parsel, dört parsel. Şuradaki creeper'ı hak etmem lazım. Bununla patlamak yok, patlamak yok. Geber. Çünkü ben burada iş yaparken arkamda patlayıp ineklerimi kaçırma ihtimali çok yüksekti.
Şuralarını, tohumlarını ekelim. Hızlı bir şekilde. Şu yanında duran bal kabağı bu arada. Onun yanındaki karpuz. Bilmeyenler varsa onları da hasat edip yeniden ekeceğim. Artık kabağı şeyle, kılıcına hasat edelim. Bunlar biraz büyük. Karpuzlarımızı da aldık. Bunların kökleri yeniden karpuz verecek mi acaba? Bu konuda tam bir bilgim yok. Ama tohumları gelmiş olması lazımdı. Hiçbirinin tohumu gelmemiş. Neyse. Buradan ekim işlemlerine devam ediyoruz. Şurayı da kazacağım. Buradan da su geçireceğim ki bu taraftaki ürünler kurumasın. Toprakları alıyorum. Gayet hoş bir görüntü oldu. Az sonra kuş bakışı bakışta yapacağız ama şimdilik bir kova getirip şu ayarsız su yerlerine su götürmem lazım. Kovamızı aldık. Şurada da havuzumuz var. Bu havuz büyük bir göletti. Burayı ben havuza çevirdim tabi. Alamıyor suyu.
Ah, ne yaptım? Çok kötü bir şey yaptım. Havuzumuzu da ayarlayalım ki. Havuzumuzda su biter mi? Onu merak ediyorum açıkçası ama. <clears throat> Gördüğünüz gibi bugün komple bahçeyle ilgilendik. Gece oluyor yine. Şuradan su alsam bozulur mu dedim. Evet, bozuluyor. Bak, havuzda da su bitiyor. Evet, sanki bir boşluk oluştuydu orada. Devam edeceğiz arkadaşlar. Bu videoyu durduruyorum.